Maddiyat gerçekten çok önemlidir. Hayatı kolaylaştırır ama maddiyat da her şey değildir. Yani parası olan vardır ama mutlu değildir. Parası fazla olmayan vardır ama hayata çok mutlu, pozitif bir şekilde bakan insanlar vardır bu dünyada. O yüzden sizin bu dünyada ne beklediğinizi, ne yapmak istediğinizi, arzularınız ve hedefleriniz aslında sizin mutluluğunuzu belirlemektedir. Bunun yanında tabii ki artı maddiyat, paranızın çok olması hedeflerinize daha kolay bir şekilde ulaşmanıza vesile olacaktır ama garantisi yoktur. Sadece ihtimal dahilinde ihtimal yüksektir ama hiçbir zaman maddiyat sizi garanti bir şekilde mutluluğa ve huzura kavuşturacağının bir garantisi yoktur.